Sevgili seyirciler, Spor Aktif'e her daim tüm kalbimizle söylediğimiz gibi huzurlu ve güzel bir akşam geçirmenizi dileyerek başlıyoruz. Bu pazar akşamında ben Erdem Gençtürk bir kez daha sizlerle buluşmanın mutluluğu içerisindeyim. Sporda bugün itibariyle yaşanan ve kameralara yansıyan görüntülerden derlediğimiz haberlerle ve tabii ki son gelişmelerle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, bugün gündeme damgasını vuran tabii ki hepinizin de bildiği gibi Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kuruluydu. Bu haberimize geçeceğiz az sonra. Ancak sırada Haluk Ulusoy'la ilgili haberimiz var. Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy, Fenerbahçe Kulübü Başkan ve yöneticileri istiyor diye federasyon başkanlığını bırakmayacağını, buna Fenerbahçe'nin gücünün de yetmeyeceğini söyledi. Yani Haluk Ulusoy Fenerbahçe'ye sert çıkışlarda bulundu sevgili seyirciler. Samsun'da bugün öğle saatlerinde karayolu ile Trabzon'dan gelen Ulusoy, Akçaabat ilçesindeki bir köfte salonunda Akçaabat Sebatspor Başkanı Veli Sezgin ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte öğle yemeği yedi. Ulusoy daha sonra Mehmet Ali Yılmaz tesislerine giderek Trabzonspor Başkanı Atay Aktuğ ve yönetim kurulu üyeleriyle görüştü. Futbol Federasyonu Başkanı Ulusoy burada yaptığı açıklamada demokrasiyle idare edilen bir ülkede yaşadıklarını ve Futbol Federasyonu Başkanlığı'na her isteyen Türk vatandaşının aday olabileceğini ifade etti. Ve sevgili seyirciler, Haluk Ulusoy, ben bu seneki hakem kardeşlerimden memnuniyetsizliğimi defalarca dile getirdim. Bu memnuniyetsizlerim onlara güvenmediğimiz anlamına gelmez. Türk hakemi bu yıl talihsiz bir yıl yaşamıştır dedi. Ve Ulusoy, Trabzonspor Başkanı Atay Aktuğ'un kendisini desteklemesinden gurur ve onur duyacağını belirterek, Atay Aktuğ, Türk futboluna Haluk Ulusoy'un yaptığı hizmetleri gördüğü için Ulusoy'un yanındadır. Kendisine teşekkür ediyorum. Atay Aktuğ Bey kendi kulübünün menfaatini düşünmek mecburiyetindedir. Kendi kulübünün menfaati bizim göreve devam etmemizden geçiyorsa bizi desteklemesinden daha doğal bir şey olmaz şeklinde konuştu. Şimdi Haluk Ulusoy'un röportajını ve detayları hep birlikte seyredelim.
Nasılsın? Atay abi. Şenes Erzik Bey Fenerbahçe Kulübü'nde bir dönem görev yapmış bir başkanımız. Daha sonra federasyon başkanlığı. Abdullah Çığlı Bey yine federasyon başkanlığı yapıp geçmiş dönemde Fenerbahçe Kulübü'nde yöneticilik yapmış bir başkanımız. Bu iki başkanın gitmesindeki en büyük rolü de Fenerbahçe Kulübü üstlenmiştir.
Yani Fenerbahçe Kulübü kendi içinden çıkan insanlara dahi iyi gözle bakmamıştır. Kendi içinden çıkan insanları bile federasyon başkanlığı koltuğundan yollamak için mücadele vermiş bir kulüptür. Bunu biz yaşadım, ben yaşadım. Yani birebir yaşadım. Çünkü hem Şerez Bey döneminde hem de Abdullah Bey döneminde ben yöneticiydim federasyonda. Bu Fenerbahçe Kulübümüz maalesef kendini Türkiye'de en yüksekte gören, Fenerbahçe Kulübü'nden başka Türkiye'de kulüp yokmuş gibi davranan bir tutum içerisinde olan başkan ve yöneticileri var maalesef. Ben seyircilerimi ayırmak istiyorum. Yani Fenerbahçe taraftarlarını ayırmak istiyorum buradan. Bu sadece başkanlık ve yöneticilik düzeyinde olan bir şey. Ve Fenerbahçe taraftarı da bu söylemler ve bu davranışlar içerisinde olan başkan ve yöneticileri olduğu için maalesef bize karşı bir antipati duymaya başladılar. Tabii ki onları da Allah'a havale ediyorum ben, başkan ve yöneticilerini. Beni Fenerbahçe Kulübü'nün taraftarlarıyla karşı karşıya hiç haksız yere getirdikleri için bizim Fenerbahçe Kulübü benim dönemimde 2 yıl şampiyon oldu. Son 4 yıl içerisinde 2 yıl şampiyon olan bir kulüp. İşte hep dahili var diyorlar, işte hep federasyon başkanı karışıyor diyorlar. Nasıl bir karışmaysa 4 yıl içinde 2 yıl şampiyon oluyorsunuz. Bu yıl hele hele 11 puan geriden başlayıp şampiyon olan bir Fenerbahçe Kulübü var Türkiye'de. Ben müdahil oluyormuşum. Nasıl müdahil oluyorum da Fenerbahçe Kulübü Türkiye'de bu senenin şampiyonu oluyor? Onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Fenerbahçe Kulübü Haluk Ulusoy'u istemesi, istememesi çok normal. Bu biraz evvel söylediğim sözlerden zaten çıkıyor, meydana geliyor. Fenerbahçe Kulübü'nün beni isteyip istememesi de hiç önemli değil. Geçmişte şunu söylediler. Fenerbahçe Kulübü Başkanı isterse Merkez Hakem Kurulu Başkanı o gün gider. Ben 7 yıldır buradayım. Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı da defalarca istemediler ama benim Merkez Hakem Kurulum gitmedi. Yollamaya güçleri yetmedi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı isterse Federasyon Başkanı gider. Ben 7 yıldır oturuyorum. Beni yollayamadılar. Onların isteğiyle de ben buradan zaten gitmeyeceğim. Onu söylüyorum. Güçleri de yetmeyecek benim buradan gitmeme. Biraz daha sağduyulu olmaları lazım.
Sevgili seyirciler, Spor Aktif'e şimdi bir diğer haberimizle devam ediyoruz. Gençler Birliği Başkanı İlhan Cavcav'la Ankaragücü Başkanı Cemal Aydın düzenledikleri basın toplantısında kulüplerin Atatürk Orman Çiftliği arazisini yağma ettiklerine dair haberlere ve iddialara tepki gösterdiler. İki kulüp başkanı yapılan tesislerde gençlere spor eğitimi verildiğine dikkat çekerek biz burada Atatürk'ün ülkenin geleceğini emanet ettiği gençlere spor yaptırıyoruz.
Büyük Önder hayatta olsaydı bu tesisleri yaptığımız için bize plaket verir, bizleri onuru ederdi diye konuştular. Gençler Birliği Başkanı İlhan Cavcav ve Ankaragücü Başkanı Cemal Aydın bugün Gençler Birliği spor tesislerinde ise ortak bir basın toplantısı düzenlediler diyoruz. Ve sevgili seyirciler, bugüne spor olarak damgasını vuran Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurul haberiyle Spor Aktif'e devam ediyoruz. Bugün yapılan Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurulunda kulüp başkanı Serdar Bilgili de oyunu kullandı. Bilgili oyunu kullanırken salona sessizlik hakim oldu. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda devam eden Beşiktaş Olağanüstü Genel Kurulu toplantısına Beşiktaş 2. Başkanı Hüsnü Güreli ile gelen Serdar Bilgili 5 numaralı sandıkta oyunu kullandı. Bilgili'nin salondan ayrılırken kongre üyelerinin kendisine ilgi göstermemesi dikkat çekti. Başkan adaylarından Erol Kaynar 3 numaralı, Yıldırım Demirören ise 5 numaralı sandıkta oylarını kullandı. Kongre üyeleri oy kullanmak için sandık başına gelen Yıldırım Demirören'e sevgi gösterilerinde bulunarak kendisini uzun süre alkışladı. Ve sevgili seyirciler, kongrede saat 14 itibariyle 5418 üye oy kullandı. Oy verme işleminin başlamasıyla sandık başlarında uzun kuyruklar oluşurken saat 14.30'dan sonra sandık başlarının seyrekleşmesi dikkat çekti. Bu arada sandık başlarında yaklaşık 140 kişi görev yaparken seçim sonrası 7 sandığın birden açılıp sayımın gerçekleşeceği öğrenildi diyoruz. Şimdi bu oy verme işlemini hep birlikte seyredelim.
Sen ortalığı... Bir dakika, şunu bir alır mısın?
Can almış.
Fotoğraf makineleri. Başkanım bize aşağı doğru.
Tamam. Hayırlı olsun.
O zaten öndesin, girme oraya ya.
Arkadaşlar sandığa gidiyoruz.
Beyler. Oğlum nefes alamıyorum. Beyler, beyler yaptığınız doğru değil bak. Çekmeyin lan, çekmeyin, kimse çekmeyin. Çek, kimse çekmesin lan. Çekmeyin lan. Çek, rahat durun be. Aa, rahat durun beyler. Nefes alamıyoruz ya.
Ben de çekmiyorum.
Nefes alamıyoruz ya.
Arkadaşlar. Oy yerindeki arkadaşlar bir daha oy kullanma yerine girmeyeceksiniz.
7 numaralı sandık. Oy kullanma için bekleyen yok ise sandığınızı lütfen buraya taşıyınız. Haricinde lütfen şurayı boşaltır mısınız? Görevliler alın. Evet.
Sevgili seyirciler, bugüne damgasını vuran Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurulunda elimize ulaşan son dakika bilgilerine göre Yıldırım Demirören en çok oyla başkanlığa seçildiği yönünde. Elimize ulaşan son dakika bilgileri böyle diyoruz ve Spor Aktif'i bitirmeden önce bir haberimiz daha var sizlere aktaracağımız. Fransa'da 1-10 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek özel Toulon turnuvasına katılacak olan Ümit Milli Futbol Takımı öğle saatlerinde uçakla Paris'e gitti. Atatürk Havalimanı'nda hareket öncesi açıklamada bulunan Ümit Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Raşit Çetiner, milli takımın gücünü görme açısından çok önemli bir turnuvaya katılacaklarını belirterek, Toulon turnuvasına dünya futbolunda söz sahibi ülkeler katılıyor. Geçen sene deneyim kazandık, bu sene ise daha iddialıyız. Grubumuzda Fransa, Kolombiya ve Çin var. Turnuvada final oynamak istiyoruz dedi.
Ve Galatasaray Ümit Milli Takımı'nın yıldızı Sabri ise geçen sene Toulon turnuvasında istedikleri sonuçları alamadıklarını belirterek bu sene hedefimiz şampiyon olmak. Türkiye'nin hedefi her zaman zirvedir. Biz de bunun bilincindeyiz. Fransa'dan şampiyon olarak dönmek istiyoruz diye konuştu. Ümit Milli Futbolcu Mahmut Hanefi ise turnuvanın Ümit Milli Takımlar bazında dünyanın en önemli turnuvalarından biri olduğunu ifade ederek turnuvaya iyi hazırlandık, gruptan çıkarak final oynamayı hedefliyoruz dedi. Ve sevgili seyirciler, Ümit Milliler Toulon turnuvasında 1 Haziran Salı günü Fransa, 3 Haziran Perşembe günü Kolombiya, 5 Haziran Cumartesi günü ise Çin Halk Cumhuriyeti ile karşılaşacak. Turnuvada gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar 8 Haziran'da yarı finalde karşılaşacak. 10 Haziran'da ise final ve üçüncülük maçları yapılacak diyoruz. Bu son haberimizin ardından Spor Aktif'in yayınının bu akşamda sonuna geldik sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yine ana haber bülteninden sonra sizlerin karşısınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarım adına bu akşam bizleri seyrettiğiniz için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve diyoruz ki insanlığı yükselten yüce düşünceleri yanında işleri ve iradeleridir. İradesi kuvvetli insanlar en ağır şartlar altında bile başarıyı yakalarlar. Ülkemizde spor adına daima başarılı işlere imza atılabilmesi dileğiyle diyoruz. Tüm kalbimizle ve benliğimizle hepinize mutlu akşamlar. Görüşmek üzere.
Turkish brands have kuşattı all over the world.
Our youngsters
Sevgili seyirciler, Spor Aktif'e her daim tüm kalbimizle söylediğimiz gibi huzurlu ve güzel bir akşam geçirmenizi dileyerek başlıyoruz. Bu pazar akşamında ben Erdem Gençtürk bir kez daha sizlerle buluşmanın mutluluğu içerisindeyim. Sporda bugün itibariyle yaşanan ve kameralara yansıyan görüntülerden derlediğimiz haberlerle ve tabii ki son gelişmelerle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, bugün gündeme damgasını vuran tabii ki hepinizin de bildiği gibi Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kuruluydu. Bu haberimize geçeceğiz az sonra. Ancak sırada Haluk Ulusoy'la ilgili haberimiz var. Futbol Federasyonu Başkanı Haluk Ulusoy, Fenerbahçe Kulübü Başkan ve yöneticileri istiyor diye federasyon başkanlığını bırakmayacağını, buna Fenerbahçe'nin gücünün de yetmeyeceğini söyledi. Yani Haluk Ulusoy Fenerbahçe'ye sert çıkışlarda bulundu sevgili seyirciler.
Samsun'da bugün öğle saatlerinde karayolu ile Trabzon'dan gelen Ulusoy, Akçaabat ilçesindeki bir köfte salonunda Akçaabat Sebasspor Başkanı Veli Sezgin ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte öğle yemeği yedi. Ulusoy daha sonra Mehmet Ali Yılmaz tesislerine giderek Trabzonspor Başkanı Atay Aktuğ ve yönetim kurulu üyeleriyle görüştü. Futbol Federasyonu Başkanı Ulusoy burada yaptığı açıklamada demokrasiyle idare edilen bir ülkede yaşadıklarını ve Futbol Federasyonu Başkanlığı'na her isteyen Türk vatandaşının aday olabileceğini ifade etti. Ve sevgili seyirciler, Haluk Ulusoy, ben bu seneki hakem kardeşlerimden memnuniyetsizliğimi defalarca dile getirdim. Bu memnuniyetsizlerim onlara güvenmediğimiz anlamına gelmez. Türk hakemi bu yıl talihsiz bir yıl yaşamıştır dedi. Ve Ulusoy, Trabzonspor Başkanı Atay Aktuğ'un kendisini desteklemesinden gurur ve onur duyacağını belirterek, Atay Aktuğ, Türk futboluna Haluk Ulusoy'un yaptığı hizmetleri gördüğü için Ulusoy'un yanındadır. Kendisine teşekkür ediyorum. Atay Aktuğ Bey kendi kulübünün menfaatini düşünmek mecburiyetindedir. Kendi kulübünün menfaati bizim göreve devam etmemizden geçiyorsa bizi desteklemesinden daha doğal bir şey olmaz şeklinde konuştu. Şimdi Haluk Ulusoy'un röportajını ve detayları hep birlikte seyredelim.
Nasılsın? Atay abi. Şenez Erzik Bey Fenerbahçe Kulübü'nde bir dönem görev yapmış bir başkanımız. Daha sonra federasyon başkanlığı. Abdullah Çığlı Bey yine federasyon başkanlığı yapıp geçmiş dönemde Fenerbahçe Kulübü'nde yöneticilik yapmış bir başkanımız. Bu iki başkanın gitmesindeki en büyük rolü de Fenerbahçe Kulübü üstlenmiştir. Yani Fenerbahçe Kulübü kendi içinden çıkan insanlara dahi iyi gözle bakmamıştır. Kendi içinden çıkan insanları bile federasyon başkanlığı koltuğundan yollamak için mücadele vermiş bir kulüptür. Bunu biz yaşadım, ben yaşadım. Yani birebir yaşadım. Çünkü hem Şenez Bey döneminde hem de Abdullah Bey döneminde ben yöneticiydim federasyonda. Bu Fenerbahçe Kulübümüz maalesef kendini Türkiye'de en yüksekte gören, Fenerbahçe Kulübü'nden başka Türkiye'de kulüp yokmuş gibi davranan bir tutum içerisinde olan başkan ve yöneticileri var maalesef. Ben seyircilerimi ayırmak istiyorum. Yani Fenerbahçe taraftarlarını ayırmak istiyorum buradan. Bu sadece başkanlık ve yöneticilik düzeyinde olan bir şey. Ve Fenerbahçe taraftarı da bu söylemler ve bu davranışlar içerisinde olan başkan ve yöneticileri olduğu için maalesef bize karşı bir antipati duymaya başladılar. Tabii ki onları da Allah'a havale ediyorum ben, başkan ve yöneticilerini. Beni Fenerbahçe Kulübü'nün taraftarlarıyla karşı karşıya hiç haksız yere getirdikleri için bizim Fenerbahçe Kulübü benim dönemimde 2 yıl şampiyon oldu. Son 4 yıl içerisinde 2 yıl şampiyon olan bir kulüp.
İşte hep dahli var diyorlar, işte hep federasyon başkanı karışıyor diyorlar. Nasıl bir karışmaysa 4 yıl içinde 2 yıl şampiyon oluyorsunuz. Bu yıl hele hele 11 puan geriden başlayıp şampiyon olan bir Fenerbahçe kulübü var Türkiye'de. Ben müdahil oluyormuşum. Nasıl müdahil oluyorum da Fenerbahçe kulübü Türkiye'de bu senenin şampiyonu oluyor? Onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Fenerbahçe kulübü Haluk Ulusoy'u istemesi, istememesi çok normal. Bu biraz evvel söylediğim sözlerden zaten çıkıyor, meydana geliyor. Fenerbahçe kulübünün beni isteyip istememesi de hiç önemli değil. Geçmişte şunu söylediler. Fenerbahçe Kulübü Başkanı isterse Merkez Hakem Kurulu Başkanı o gün gider. Ben 7 yıldır buradayım. Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı da defalarca istemediler ama benim Merkez Hakem Kurulum gitmedi. Yollamaya güçleri yetmedi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı isterse Federasyon Başkanı gider. Ben 7 yıldır oturuyorum. Beni yollayamadılar. Onların isteğiyle de ben buradan zaten gitmeyeceğim. Onu söylüyorum. Güçleri de yetmeyecek benim buradan gitmeme. Biraz daha sağduyulu olmaları lazım.
Sevgili seyirciler, Spor Aktif'e şimdi bir diğer haberimizle devam ediyoruz. Gençler Birliği Başkanı İlhan Cavcav'la Ankaragücü Başkanı Cemal Aydın düzenledikleri basın toplantısında kulüplerin Atatürk Orman Çiftliği arazisini yağma ettiklerine dair haberlere ve iddialara tepki gösterdiler. İki kulüp başkanı yapılan tesislerde gençlere spor eğitimi verildiğine dikkat çekerek biz burada Atatürk'ün ülkenin geleceğini emanet ettiği gençlere spor yaptırıyoruz. Büyük Önder hayatta olsaydı bu tesisleri yaptığımız için bize plaket verir, bizleri onuru ederdi diye konuştular. Gençler Birliği Başkanı İlhan Cavcav ve Ankaragücü Başkanı Cemal Aydın bugün Gençler Birliği spor tesislerinde ise ortak bir basın toplantısı düzenlediler diyoruz. Ve sevgili seyirciler, bugüne spor olarak damgasını vuran Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurul haberiyle Spor Aktif'e devam ediyoruz. Bugün yapılan Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurulunda kulüp başkanı Serdar Bilgili de oyunu kullandı. Bilgili oyunu kullanırken salona sessizlik hakim oldu. Abdi İpekçi Spor Salonu'nda devam eden Beşiktaş Olağanüstü Genel Kurulu toplantısına Beşiktaş 2. Başkanı Hüsnü Güreli ile gelen Serdar Bilgili 5 numaralı sandıkta oyunu kullandı. Bilgili'nin salondan ayrılırken kongre üyelerinin kendisine ilgi göstermemesi dikkat çekti. Başkan adaylarından Erol Kaynar 3 numaralı, Yıldırım Demirören ise 5 numaralı sandıkta oylarını kullandı. Kongre üyeleri oy kullanmak için sandık başına gelen Yıldırım Demirören'e sevgi gösterilerinde bulunarak kendisini uzun süre alkışladı. Ve sevgili seyirciler, kongrede saat 14 itibariyle 5418 üye oy kullandı. Oy verme işleminin başlamasıyla sandık başlarında uzun kuyruklar oluşurken saat 14.30'dan sonra sandık başlarının seyrekleşmesi dikkat çekti. Bu arada sandık başlarında yaklaşık 140 kişi görev yaparken seçim sonrası 7 sandığın birden açılıp sayımın gerçekleşeceği öğrenildi diyoruz. Şimdi bu oy verme işlemini hep birlikte seyredelim.
Sen ortalığı... Bir dakika, şunu bir alır mısın? Yan almış. Oturan makineleri. Başkanım bize aşağı doğru. Kaldırıyorsunuz ya. Tamam. Hayırlı olsun. Şey Bu zaten öndesin, girme oraya ya. Arkadaşlar sandığa gidiyoruz. Beyler. Oğlum nefes alamıyorum. Ya. Beyler yaptığınız doğru değil bak. Çekmeyin lan, çekmeyin, kimse çekmeyin. Çek, kimse çekmesin lan. Çekmeyin lan. Çek, rahat durun be. Aa! Rahat durun beyler. Nefes alamıyoruz ya. Ben de çekmiyorum. Nefes alamıyoruz ya. Niye gelmiyorsunuz ya? Arkadaşlar.
Oy yerindeki arkadaşlar bir daha oy kullanma yerine girmeyeceksiniz.
7 numaralı sandık. Oy kullanma için bekleyen yok ise sandığınızı lütfen buraya taşıyınız. Lütfen şurayı boşaltır mısınız? Gel arkadaşlar. Evet.
Aşağıya alalım.
Sevgili seyirciler, bugüne damgasını vuran Beşiktaş seçimli olağanüstü genel kurulunda elimize ulaşan son dakika bilgilerine göre Yıldırım Demirören en çok oyla başkanlığa seçildiği yönünde. Elimize ulaşan son dakika bilgileri böyle diyoruz ve Spor Aktif'i bitirmeden önce bir haberimiz daha var sizlere aktaracağımız. Fransa'da 1-10 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek özel Toulon turnuvasına katılacak olan Ümit Milli Futbol Takımı öğle saatlerinde uçakla Paris'e gitti. Atatürk Havalimanı'nda hareket öncesi açıklamada bulunan Ümit Milli Futbol Takımı Teknik Direktörü Raşit Çetiner, milli takımın gücünü görme açısından çok önemli bir turnuvaya katılacaklarını belirterek, Toulon turnuvasına dünya futbolunda söz sahibi ülkeler katılıyor. Geçen sene deneyim kazandık, bu sene ise daha iddialıyız. Grubumuzda Fransa, Kolombiya ve Çin var. Turnuvada final oynamak istiyoruz dedi. Ve Galatasaray Ümit Milli Takımı'nın yıldızı Sabri ise geçen sene Toulon turnuvasında istedikleri sonuçları alamadıklarını belirterek bu sene hedefimiz şampiyon olmak. Türkiye'nin hedefi her zaman zirvedir. Biz de bunun bilincindeyiz. Fransa'dan şampiyon olarak dönmek istiyoruz diye konuştu. Ümit Milli Futbolcu Mahmut Hanefi ise turnuvanın Ümit Milli Takımlar bazında dünyanın en önemli turnuvalarından biri olduğunu ifade ederek turnuvaya iyi hazırlandık, gruptan çıkarak final oynamayı hedefliyoruz dedi. Ve sevgili seyirciler, Ümit Milliler Toulon turnuvasında 1 Haziran Salı günü Fransa, 3 Haziran Perşembe günü Kolombiya, 5 Haziran Cumartesi günü ise Çin Halk Cumhuriyeti ile karşılaşacak. Turnuvada gruplarında ilk iki sırayı alan takımlar 8 Haziran'da yarı finalde karşılaşacak. 10 Haziran'da ise final ve üçüncülük maçları yapılacak diyoruz. Bu son haberimizin ardından Spor Aktif'in yayınının bu akşam da sonuna geldik sevgili seyirciler. Önümüzdeki hafta yine ana haber bülteninden sonra sizlerin karşısınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına bu akşam bizleri seyrettiğiniz için sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve diyoruz ki insanlığı yükselten yüce düşünceleri yanında işleri ve iradeleridir. İradesi kuvvetli insanlar en ağır şartlar altında bile başarıyı yakalarlar. Ülkemizde spor adına daima başarılı işlere imza atılabilmesi dileğiyle diyoruz. Tüm kalbimizle ve benliğimizle hepinize mutlu akşamlar. Görüşmek üzere.
Turkish brands have Kuşatı all over the world.
Our youngsters like.